Rızası için bir sadaka al. Allah sağ olasın. Allah rızası için bir sadaka be ya. Allah rızası için bir sadaka be abi.
Hiç mi yıkanmazsınız siz be ya? Leş gibi kokarsınız.
Yıkanırız elbet. Evde 15 günde bir.
Ayıptır, ayıptır. Bari çamaşırlarınızı değiştirin be ya.
Adam doğru söyler be ya.
Ya hadi öyleyse değiştirelim be ya.
Hadi.
Al sen bunu. Ver bana onu. Tamamdır be ya. Hadi. Allah rızası için bir sadaka.
Efendim, Diyarbakır karpuzunun iriliği, büyüklüğü ve güzelliği dillere destandır. İşte bu destanı bir kez daha destanlaştıran Güneydoğulu hemşerimi hep beraber izleyelim.
Arkadaşları al gel ha, bekliyorum.
Bir dakika hemşerim, bir dakika. Bir kimlik görebilir miyim?
Tabii abi, ne demek, istediğin kimlik olsun. Aha al abime cillop gibi bir kimlik.
Nereye gidersiniz?
Maça gidiyor.
Bir üst araması yapabilir miyiz? Ya bu nedir?
Bir şey değil.
Ya bu mu bir şey değil? Ya bu nedir?
Memur bey hoş karpuz da mı kesmiyor?
Oy.
Selamun aleyküm.
Aleyküm selam.
Nasılsın Temel, iyi misin?
İyiyim iyi. Mustafa, Dursun'a çay getir.
Sağ ol Mustafa.
Ula Dursun közüne ne oldu ula?
Yok bir şey ya.
Nasıl yokmuş ula? Koskoca pan közüne duruyor.
Ya hanım dedi bana ki git ineğin sütünü sağ. İneğin sütünü sağarken kuyruğu gözüme çarptı.
Ula Dursun, bu kuyruk işine benzemiyor. Yengem yumruğu közüne vurmasın.
Yengem bana vurabilir mi? Ya, ineğin sütünü sağarken inek kuyruğunu sallamasın diye ne? Havayla büyük bir taş bağlamıştım kuyruğuna. Kuyruğu çarptı, böyle oldu.
Mübarek ne kadar güçlü kuyruğu vardı. Ha bu kadar taşı kaldırdı da vurdu közüne. Şimdi Niyazi geliyor. Kesin şimdi bize çay ısmarlatır.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam Niyazi.
Ya uşaklar nedir bu bizim pahalılıktan çektiğimiz ya?
Ulan ne pahalılığı ya? Nerede bahsediyorsun sen?
Ula ha bu benzin pahalılığından da.
Sana ne benzin pahalılığında? Senin araban mı var?
La nasıl bahane? Daha yeni çakmak almışydım. Aa, bilseydim almazdım onu.
Hayırlı olsun. Mustafa abi Niyazi'ye bir çay getir. Niyazi bizim bir işimiz var. Sana bu çay paralarını verirsin.
Kaç tane çayınız var?
15 15.
Nasıl?
Efendim şimdi <laughs> bizim Fadime Nene kocası Temel Emice'nin ölme ihtimaline karşı ağlama provalarına başlayıp beraber izleyelim.
Fadime ben eriyorum.
Dede! Ne oldu sana ihtiyar? Gel otur ha böyle bakayım gel.
Fadime şimdi balkona çıkmıştım. Bir silah sesi duydum, mermi başıma yapıştı.
Ola selavat getir ihtiyar, selavat.
Ve selavat getir be.
Ulan ne kadar inat adamsın. Selavat getir sana ölüyorsun.
Getirmeyeceğim Fadime. Sonra millet der ki Temel Gargaris Azrail'den korktu da selavat getir.
Aha da öldü, ne yapacağım? Uşağım sen git Ayşe teyzene haber ver hemen. Ne yapacağım da kaybettik bizim ihtiyarı. Ay ben şimdi ne yapacağım?
Nene!
Ha uşağım.
Dedem öldü mü?
Yok uyuyor. Ay gitti benim ihtiyarım. Dünyalar yıkıldı kafama.
Nene!
Ha uşağım.
Ne ağlarsın? Sen demez misin? Bir ceberse de kurtulsam öldü de.
Çok fazla konuşuyorsun. Kime benzedin böyle boş boğaz? Aynı anana benzedin. Çık dışarıya. Yürü. Ne yapacağım Ayşe? Ey gidi dünya, ne iş geldi kafamıza?
Bana bak Fadime, yarın insanlar cenazeye gelecek. Ha böyle güzel ağla da insanları da ağlat. Bizi rezil etme.
Nasıl güzel ağlayacağım?
He.
Nasıl ağlayacağım ben?
Ha böyle kafiyeli güzel ağlayacaksın.
Kafiyeli. Bir prova yapalım mı ha şimdi?
He.
İhtiyarım, ihtiyarım. Gidip buruşmuş hıyarım.
Fadime ne diyorsun? Ha böyle mi ağla dedim ben sana?
Sen dedin bana kafiyeli ağla. O geldi aklıma, ancak öyle uydurdum kafiyeyi.
Ya bırak rezil ettin her şeyi ha.
Ben şair değilim.
Ya dur oradan ya. Ya merak ettim ha bu adam nasıl öldü acaba? Uuu Fadime, verilmiş sadakanız varmış. Kurşun alnına gelmiş, ya gözüne gelseydi.
Nasıl?
Hoş geldiniz abi. Buyurun.
Hoş bulduk.
Ne alırsınız?
Şöyle büyük bir tabaktan bir kuru fasulye, küçük bir de pilav. Biraz da yanına soğan.
Çek abimi oradan bol etlisinden bir kuru fasulye.
He he, böyle bol etli olsun.
İçecek ne alırsınız?
Camış yoğurdundan köpüklü bir ayran.
Evet, abimin kuru fasulyesi bol etlisinden. Ha, ayranınız. Afiyet olsun.
Dayı hesabım ne kadar?
Afiyet olsun kurban. Bir kuru fasulye etlisinden, az pilav, bir de camış yoğurduna ayran var değil.
He dayı.
13 lira.
Eyvallah. Baktım kürdan giremedim. Kürdan yoktur.
Yoktur.
Niye dayı?
Valla bir sefer almışız, koymuşuz. Dişini karıştıran almış götürmüş, geri getirmemiş. Valla zarar etmişiz gene.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.